Amirlerim, sevgili meslektaşlarım, huzur ve güvenliğimizin teminatı olan, mensubu olmaktan gurur yapılacak olan çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Bu vesileyle arz ederim. Atatürk Anıtı'na Emniyet Müdürlüğü çelenginin sunumu ben arz ederim.
Hop. Uzun. Gel. Al.
Sıralı amirlerim, kıymetli meslektaşlarım. Kurulduğu günden itibaren devletin ve milletin hizmetinde olan teşviklerinizden dolayı teşkilatım adına en içten şükranlarımı arz ederim. Ülkemizin milli birlik ve bütünlüğü
Teşkilatı'nın kuruluşunun 179. yıl dönümü nedeniyle düzenlenen tören sona ermiştir, arz ederim.
Bugün arkadaşlar hem mübarek Ramazan Bayramı'nın hem de Türk Polis Teşkilatı'nın 179. yılının aynı günde idrak etmenin sevincini ve gururunu yaşıyoruz. Ben bu vesileyle teşkilatımızda şu ana kadar görev yapan, emekli olan gazilerimize minnetlerimizi borç biliyorum. Şehitlerimizi de rahmetle anıyorum. Ruhları şad olsun. Hem bayramınız hem de 10 Nisan Polis Gününüz kutlu olsun. Sağ ol. Evet, teşekkür ederim.